Merhaba değerli MOLBİY takipçileri. Bugün sizlerle MOLBİY olarak ilk podcast yayınımızı sunacağız. Bu yayınımızda bağışıklık sistemini ele alacağız. İlk bölümümüzde kısa bir giriş yaparak öncelikle bağışıklığın ne olduğunu ve omurgasız hayvanlarda bağışıklık sistemimizin nasıl ilerlediği hakkında sohbet edeceğiz. Daha sonra ileriki bölümlerde ise asıl konumuz olan omurgalılarda bağışıklık sistemi nasıl ilerler geniş çaplı ele alacağız. En güzel öğrenme biçimi rahat olanıdır. Patojenler yani hastalık oluşturucu etkenler geniş bir hayvan kitlesini enfekte eder. Bir hayvanın iç ortamı bir virüs, bakteri, fungus ya da başka bir patojen için hemen hemen ideal bir yaşam alanıdır. Hayvan vücudu hazır besin maddelerini, üreme ve gelişme için korunaklı bir ortamı ve yeni ortamlara taşınma olanaklarını sunar. Biz bir nezle ya da grip virüsü açısından kusursuz ev sahipleriyiz. Bizim açımızdan ise her şey o denli harika değildir. Neyse ki evrimsel süreçte hayvanları istilacılara karşı koruyan adaptasyonlar gelişmiştir. Çoğu hayvanın vücut sıvılarında ve dokularında bulunan görevli bağışıklık hücreleri özgül olarak patojenlerle karşılaşıp onları yok etmektedir. Enfeksiyona karşı ek tepkiler birçok şekilde olabilmektedir. Bunlar arasında bakteri zarlarını delmek ya da virüslerin vücut hücrelerine girişlerini engellenmesi gibi yöntemler bulunmaktadır. Bunlar ve diğer savunmalar bağışıklık sistemini oluşturur. Bu sistem hayvanın çoğu enfeksiyonu engellemesine ya da sınırlamasına olanak tanır. Bir yabancı molekülün ya da hücrelerin bağışıklık tepkisi ortaya çıkması için mutlaka patojen olması gerekli değildir. Ancak biz burada bağışıklık sisteminin patojenlere karşı savunmadaki rolü üzerine odaklanacağız. Tüm hayvanlar doğuştan gelen doğal bağışıklığa sahiptir. Bu bir enfeksiyon durumunda hemen aktif duruma geçen savunmadır ve daha önce patojenle karşılaşıp karşılaşmama onu etkilemez. Doğal bağışıklık içerisinde mikropların içeriye girmelerine karşı önemli engel oluşturan deri ya da kabuk gibi dış vücut örtüleri de yer alır. Tüm vücut yüzeyindeki açıklıkları kapatmak, gaz alışverişi, beslenme ve çoğalma faaliyetleri gibi nedenlerle olanaksızdır. Mikropları yakalayan ya da öldüren kimyasal salgılar vücut giriş ve çıkış bölgelerini korumaktadır. Diğer taraftan sindirim sistemi ve solunum sistemi astarları ile diğer alışveriş yüzeyleri enfeksiyona karşı ilave engeller oluşturmaktadır. Eğer bir patojen savunma engellerini aşarak vücuda girecek olursa bu saldırının nasıl savuşturulacağı önemli ölçüde farklılık gösterir.
Vücut sıvıları ve dokularının içine yerleşmiş olan bu istilacı artık dışarıya ait değildir. Bir hayvanın bağışıklık sisteminin enfeksiyonlarla savaşabilmesi için vücut içindeki yabancı cisimleri ve hücreleri fark etmesi gereklidir. Diğer bir deyişle gerektiği gibi çalışan bir bağışıklık sistemi kendinden olanla olmayanı ayırt edebilmelidir. Kendinden olmayanı belirlemek moleküler tanımayla başarılabilir. Moleküler tanıma olayında reseptör molekülleri yabancı hücrelerin ya da virüslerin moleküllerine özgül olarak bağlanır. Doğal bağışıklıkta önceden belirlenmiş bir reseptör protein grubu hayvan vücudunda bulunmayan ancak bazı virüsler, bakteriler ya da diğer mikroplarda yaygın olarak rastlanan molekül ya da yapılara bağlanmaktadır. Doğal bağışıklık molekülünün yabancı bir moleküle bağlanması iç savunma sistemlerini harekete geçirmekte ve patojenlere karşı geniş çapta bir tepki oluşmasına yol açmaktadır. Moleküler tanımanın farklı bir tipi kazanılmış bağışıklığın temelini oluşturur. Bir savunma şekli sadece omurgalılarda bulunur. Bu tip bağışıklığa sahip hayvanlar her biri belirli bir patojenin belirli bir molekülünün özel bir bölümüne tanıyabilen geniş bir reseptör yelpazesi meydana getirir. Sonuç olarak kazanılmış bağışıklıkta tanıma ve tepki son derece özgül bir şekilde gerçekleşir. Edinilmiş bağışıklık cevap olarak da bilinen kazanılmış bağışık tepki doğal bağışıklıktan sonra harekete geçirilir ve daha yavaş gelişir. Edinilmiş ve kazanılmış terimleri bu bağışıklık tepkisinin enfeksiyon oluşturan patojene önceden maruz kalmayla geliştirildiğini yansıtmaktadır. Kazanılmış tepkilere örnek olarak bakteriyel toksini inaktif eden proteinlerin sentezi ve virüsle enfekte olmuş vücut hücrelerinin hedeflenmiş yok edilişleri verilebilir. Doğal bağışıklık tüm hayvanlarda bulunur. Doğal bağışıklığı incelemeye enfeksiyonla savaşı sadece bu tip bağışıklıkla yapan omurgasızlarla başlayacağız. Daha sonra omurgalılara döneceğiz. Omurgalılardaki doğal bağışıklık hem enfeksiyona karşı ani savunma yapar hem de kazanılmış bağışıklık savunması için bir temel oluşturur. Şimdi gelelim omurgasızlarda doğal bağışıklık nasıl ilerler? Böceklerin çok çeşitli mikroplarla dolu olan karasal ve sucul yaşam ortamlarındaki büyük başarıları omurgasız doğal bağışıklığının etkisini ortaya koymaktadır. Bu her iki ortamda da böcekler enfeksiyona karşı ilk savunma hattını oluşturan dış iskeletlerine güvenirler. Büyük ölçüde bir polisakkarit olan kitinden oluşmuş dış iskelet çoğu patojene karşı etkili bir engel oluşturur.
Kitin kökenli diğer bir bariyer aynı zamanda böceklerin bağırsaklarında bulunmaktadır. Bu bariyer yenen yiyeceklerle alınan birçok patojenin enfeksiyonunu engeller. Bakteri hücre duvarlarını parçalayan bir enzim olan lizozim de böcek bağırsaklarını koruyan diğer bir unsurdur. Bir böceğin savunma hatlarını aşan patojen bazı iç bağışıklık engelleriyle karşılaşır. Böceğin dolaşım sıvısı olan hemolenfte hemosit olarak adlandırılan bağışıklık hücreleri bulunur. Bazı hemositler fagositoz denen bir savunma olayını gerçekleştirirler. Fagositoz bir hücresel sindirim olayı olup bakteriler ve diğer yabancı maddeler bu olaya sindirilebilir. Diğer hemositler patojenleri öldüren ve plazmodium gibi büyük parazitlerin yakalanmasına yardım eden kimyasalların üretilmesini tetikler. Plazmodium sivrisineklerde parazit olup sıtmaya yol açar. Ayrıca hemolenfteki patojenlerle karşılaşmak hemositlerin ve diğer bazı hücrelerin antimikrobiyal peptitler salgılamalarına yol açar. Bunlar kısa zincirli aminoasitlerdir. Bu peptitler bir böceğin vücudunda dolaşarak bakteri ya da fungusları plazma zarlarını parçalamak suretiyle öldürür ya da etkisiz kılarlar. Böceklerin bağışıklık hücreleri bakteri ya da fungusların sadece dış tabakalarında yer alan moleküllere bağlanırlar. Fungus hücre duvarları belirli ve özgün polisakkaritler içerirken bakteri hücre duvarlarında şeker ve amino asit karışımından oluşan ve hayvan hücrelerinde bulunmayan polimerler yer alır. Bu tip makromoleküller patojenin kimliğinin belirlenmesinde rol oynar. Böcek bağışıklık hücreleri özel tanıma proteinleri salgılayarak her birinin bir fungus ya da geniş bakteri gruplarına özgü makromoleküllere bağlanmasını sağlar. Doğal bağışıklık tepkileri değişik patojen grupları için farklılık gösterir. Örneğin bir fungus olan Neurospora crassa bir meyve sineğini enfekte ettiğinde fungus hücre duvarının parçaları bir tanıma proteinine bağlanır. Bu yapı beraberce hemositlerin üzerinde bulunan reseptör toll proteinini aktifleştirir. Toll reseptöründen çıkan sinyalin hücrenin çekirdeğine iletilmesi, fungusa karşı bir dizi antimikrobiyal peptidin üretilmesine yol açar.
Eğer sinek Micrococcus luteus bakterisi tarafından enfekte edilmişse bu kez farklı bir tanıma proteini aktifleştirilir ve sinek Micrococcus luteus ve ile ilişkili birçok bakteriye karşı etkili olan bir dizi antimikrobiyal farklı peptidi üretir. Meyve sinekleri tek bir enfeksiyona ve cevap olarak birbirinden farklı çok miktarda antimikrobiyal peptit salgıladığından herhangi bir peptidin aktivitesini çalışmak oldukça zordur. Bu soruna çözüm sağlamak için Bruno Lemaitre ve arkadaşları sinek bağışıklık sistemini yeniden programlayacak modern genetik teknikler kullanmışlardır. Sineğin vücudundaki tek bir tip antimikrobiyal peptit sentezinin etkin bir bağışıklık savunma sağlayabildiğini göstermişlerdir. Ayrıca onlar belirli antimikrobiyal peptitlerin farklı patojen çeşitlerine karşı koyduğunu göstermiştir. Konu tekrarı olacak şekilde küçük bir bölgeye tekrar değinmek istiyorum. Doğal bağışıklıkta küçük bir reseptör grubunu kullanarak çok sayıda patojence paylaşılan özellikleri tanırken hızlı tepki oluşur. Kazanılmış bağışıklıkta ise geniş bir reseptör grubu kullanılarak belirli patojenlere özgü özellikleri tanıyarak daha yavaş tepki oluşturur. Aynı zamanda doğal bağışıklıkta savunma engelleri ve iç savunmalar mevcuttur. Yani savunma engelleri dediğimiz deri, müköz zarlar ve salgılar olabilir. İç savunmalar ise fagositik hücreler, doğal katil hücreler, antimikrobiyal proteinler veya yangısal tepkiler olabilmektedir. Kazanılmış bağışıklıkta ise humoral ve hücresel cevaplar vardır. Humoral cevap, antikorlar vücut sıvılarındaki enfeksiyona karşı savunma yaparken, hücresel cevapta ise sitotoksik hücreler vücut hücrelerindeki patojenlere karşı savunma gerçekleştirir. Fagositoz olayına da değinecek olursak, ilk başta yalancı ayaklar patojenleri çevreler. Daha sonra patojenler endositozla yutulur. Yutulan patojenler koful oluşturur. Koful ve lizozom kaynaşır ve toksik bileşikler ve lizozom enzimleri patojenleri parçalar. Patojenlerden arta kalan egzositozla da dışarıya atılarak fagositoz işlemi gerçekleşmiş olur. Bu videomuzda podcast yayınımızın da sonuna geldik. Diğer bir podcast yayınımızda bağışıklık sisteminin omurgalılarda nasıl işlediği hakkında konuşacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Sağlıkla kalın.